Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde olmayana ergi yöntemi ile ilgili iki tane soru çözeceğiz. Sorumuzda x kare artı 2x tek doğal sayı ise x tek doğal sayıdır önermesinin doğru olup olmadığını gösteriniz. Yapacağımız ilk şey bu önermenin doğru olup olmadığını tespit etmek. Bakıyoruz. X kare artı 2x tekmiş. Şuranın ben çift olduğunu biliyorum zaten. Çiftle teki toplarsam teki elde ederim. O halde x kare tek. X karenin de tek olabilmesi için x'in tek olması gerekir. Yani önermemiz doğru. O halde ispatımıza başlayalım. Dikkat ederseniz burada önermemiz P ise Q tipinde bir önerme. Bakın P ise Q tipinde. Bu tarz önermeleri doğrudan ispat ya da dolaylı ispatla da yapılabilir. Ancak biz olmayan ergiyle yapacağız. Olmayana ergi yöntemi dedik. Nasıl yapıyorduk? Hükmün, iddianın yani Q'nun değilini kabul edip çelişkiye ulaşıyorduk. Yani x tek doğal sayı olmaz. Olmadığını varsayalım. Olmadığını varsayalım. Yani x tek doğal sayı, şöyle kısaca yazalım. X tek doğal sayı değil ise x çift doğal sayıdır. Gerekçesi doğal sayılar teklerle çiftlerin birleşiminden oluşur ve bunların kesişimi boş kümedir. Devam edelim. Çiftse eğer o halde en azından bir n eleman doğal sayısı vardır ve x eşittir 2n'dir. Gerekçesi çift doğal sayıdır. Doğal sayı tanımıdır. Daha sonra şunu elde etmeye çalışıyoruz. Her tarafın karesini alalım. En azından bir n eleman doğal sayısı vardır. X kare eşittir 2n'nin karesi. Yaptığımız şey AB eleman doğal sayısı için A eşit B ise A kare eşit B karedir. Devam edelim. Her tarafa 2x ekleyelim.
En azından bir n eleman doğal sayısı vardır. X kare artı 2x eşittir 2n karesi artı 2x olur. Burada yaptığımız şey her A, B, C eleman doğal sayısı için A eşit A eşit B ise A artı C de eşittir B artı C'dir. Daha sonra şu kareyi bir açalım isterseniz. Ya da açmamız gerekiyor. Açalım. En azından bir n eleman doğal sayısı vardır. X kare artı 2x elde ettik sonunda. Burası 2n çarpı 2n artı 2x. Yaptığımız şey 2a'nın karesi eşittir 2a çarpı 2a'dır dedik. Devam edelim. Şimdi buraya biz bir iki parantezini alalım. En azından bir n eleman doğal sayısı için x kare artı 2x iki parantezinde n çarpı 2n artı x mi gelecek? Evet. Yaptığımız işlem her a, b, c eleman doğal sayısı için b artı c eşittir a çarpı b artı a çarpı c olur. Buradan şuraya m diyecek olursak eğer en azından bir m eleman doğal sayısı vardır. X kare artı 2x eşittir 2m'dir. M de eşittir n çarpı 2n artı x doğal sayıdır. Buradan x kare artı 2x çift doğal sayıdır. Doğal sayıdır. Gerekçemiz de çift doğal sayı tanımıdır. Hipotezimiz neydi bakın? X kare artı 2x tek doğal sayıydı. Biz çift bulduk. O halde şöyle x kare artı 2x tek doğal sayı değil dedik. Gerekçemiz doğal sayılar teklerle çiftlerin birleşimidir ve kesişimleri de boş kümedir dedik. Buradan çelişki kimle? Hipotezle. Hipotezle çeliştik. Ve önermemizin ispatı burada bitiyor. Şimdi ikinci önermemize gelelim. İkinci sorumuz.
Her 0 küçüktür x, y eleman reel sayısı için. Yani burada şunu söylüyor. X ile y'miz sıfırdan büyük bir reel sayıymış. Ve her x, y için kök x artı y eşit değildir kök x artı kök y olduğunu söylüyor. Biz ne yapacağız? Olmayan ergi yöntemi. Eşit değilse biz bunun eşitliğini kabul edeceğiz. Şöyle diyelim. En az bir sıfırdan küçük x, y eleman reel sayısı için değili demiştim ya arkadaşlar. Bakın her'in de değilini aldık. Her'in değeri bazı, bazı da en azından 1 demek. Kök x artı y eşit kök x artı kök y olduğunu varsayalım. O halde şuradan bir yola çıkalım. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Kök x artı y eşittir kök x artı kök y ise iki tarafında karesini alalım. Şu şekilde x artı y'nin karesi eşittir kök x artı kök y'nin karesi. Yaptığımız şey her A, B eleman reel sayısı için A eşit B ise A kare de eşittir B karedir. Yine bu soruda da şuraya yazdıklarım arkadaşlar çok takmayın. Siz sadece ispat yönteminin nasıl uygulandığına odaklanın. Bunlar ikinci dönem konulardır aslında. Devam edelim. Burayı açacak olursak burası x artı y'dir. Burası ne olacak? X artı 2 kök xy artı y. Gerekçemiz şöyle olur. Kök a artı b'nin karesi a artı b'dir. Kök a artı kök b'nin karesi a artı 2 kök ab artı b'dir. Daha sonra burası 0, burası ise 2 kök xy olur. Açıklamamız R'de toplamanın sadeleşme özelliği.
Buradan bakın 0 eşittir kök x çarpı y olur. Hatta onu da ayıralım. Kök x çarpı kök y ayrılır değil mi? Şöyle R'de çarpmanın sadeleşme özelliği. Bir de kök a çarpı b eşittir kök a çarpı kök b olduğunu kullandık. Şuradan devam edecek olursak burada kök x eşittir 0 veya kök y eşittir 0 elde ederiz. Bunun gerekçesi ise yani her a, b eleman reel sayısı için a çarpı eşittir 0 ise ya a'mız 0'dır ya da b'miz ya da x de 0'dır. İse burada ne çıkacak? X eşittir 0 veya y eşittir 0 olacak. Gerekçemiz kök a eşittir 0 ise a eşit 0'dır. Çelişki oldu arkadaşlar. Neden? Çünkü bizim hipotezimizde bakın x ve y sıfırdan büyüktü. Sıfırdan büyüktü x ve y'miz. Yani hipoteze çelişmiş olduk. Bu sorumuzun çözümü bu şekilde. Bu dersimizi burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Her 0 küçüktür x, y eleman reel sayısı için. Yani burada şunu söylüyor. X ile y'miz sıfırdan büyük bir reel sayıymış. Ve her x, y için kök x artı y eşit değildir kök x artı kök y olduğunu söylüyor. Biz ne yapacağız? Olmayan ergi yöntemi. Eşit değilse biz bunun eşitliğini kabul edeceğiz. Şöyle diyelim. En az bir sıfırdan küçük x, y eleman reel sayısı için değili demiştim ya arkadaşlar. Bakın her'in de değilini aldık. Her'in değeri bazı, bazı da en azından 1 demek. Kök x artı y eşit kök x artı kök y olduğunu varsayalım.
O halde şuradan bir yola çıkalım. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Kök kök x artı y eşittir kök x artı kök y ise iki tarafında karesini alalım. Şu şekilde x artı y'nin karesi eşittir kök x artı kök y'nin karesi. Yaptığımız şey her a b eleman reel sayısı için a eşit b ise a kare de eşittir b karedir. Yine bu soruda da şuraya yazdıklarım arkadaşlar çok takmayın. Siz sadece ispat yönteminin nasıl uygulandığına odaklanın. Bunlar ikinci dönem konulardır aslında. Devam edelim. Burayı açacak olursak burası x artı y'dir. Burası ne olacak? X artı 2 kök xy artı y. Gerekçemiz şöyle olur. Kök a artı b'nin karesi a artı b'dir. Kök a artı kök b'nin karesi a artı 2 kök ab artı b'dir. Daha sonra burası 0, burası ise 2 kök xy olur. Açıklamamız R'de toplamanın sadeleşme özelliği. Buradan bakın 0 eşittir kök x çarpı y olur. Hatta onu da ayıralım. Kök x çarpı kök y ayrılır değil mi? Şöyle R'de çarpmanın sadeleşme özelliği. Bir de kök a çarpı b eşittir kök a çarpı kök b olduğunu kullandık. Şuradan devam edecek olursak burada kök x eşittir 0 veya kök y eşittir 0 elde ederiz. Bunun gerekçesi ise yani her a, b Eleman reel sayısı için a çarpı eşittir 0 ise ya a'mız 0'dır ya da b'miz ya da ikisi de 0'dır. İse burada ne çıkacak? X eşittir 0 veya y eşittir 0 olacak. Gerekçemiz kök a eşittir 0 ise a eşit 0'dır. Çelişki oldu arkadaşlar. Neden? Çünkü bizim hipotezimizde bakın x ve y sıfırdan büyüktü. Sıfırdan büyüktü x ve y'miz. Yani hipoteze çelişmiş olduk. Bu sorumuzun çözümü bu şekilde. Bu dersimizi burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.